Sizin köyde bisikletçi var mı? Nereye götürüyorsunuz? Sarıköy mü?
Daha bisiklet var bunlar.
He? Yok, dağ bisikleti değil.
Ne?
Yol bisikleti, uzun yol, tur bisikleti.
Yarış bisikleti mi?
Yarış da değil. Tur bisikleti. Çocuklar da iyi oldu takıldı. Buraya tabii yağmur yağmış, bir de sulamışlar herhalde. Yağmur yağmış, yağmur. He? Güzel oldu değil mi? Burası güzel. Geçen sene pamuk vardı o zaman, evet. 2022.
Oradan geçtim iyi direkt.
Evet. Bu yollar güzel ya. Böyle yollar çok güzel. <clears throat>
Ne tarafı? Valla arkadaşlarla denize gidiyoruz.
Geliyorlar mı bunlar ya?
Geliyorlar.
Vallahi. Şu köye kadar.
Çadır hastasıyız abi. Bir de çadırda şöyle bir şey var. Farklı yerleri keşfediyor.
Çocuklar buradan gidecek, oradan gidecek.
Buradan mı oradan mı acaba?
Buradan gideriz zaten. Şu zaten asfalta yaklaşıyor zaten. Köy şurası. Oradan öbür yoldan gider onlar. Veyahut da Büyükbaş hayvanlar da var burada.
Vardı.
Ağlar var, oralardan falan geçiyorum ben. Bazen çağırıyorlar böyle sabah saati olursa. Süt ısıtıyorlar.
Oo, <laughs> vallahi iyisin.
Denk geliyor öyle. Şimdi buradan da
Getir gel.
evet, ince teker çünkü biraz orta teker.
Getir gel. Var ya.
Evet. Böyle şey derim ya. Bize şey yaptılar. Bizi kaybetmesinler. Şuradan yola çıkıyor zaten. Buradaki arıcılığı bıraktım ya. Kovanları yok.